Bugünkü konumuz duyu organları. Şimdi size birkaç tane sorum var. Okuldan çıktınız, eve gidiyorsunuz. Eve girdiniz, bir yemek pişiyor ve yemeğin ne olduğunu tahmin ettiniz. Bunu sizce hangi organımız sayesinde tahmin edebilirsiniz? Görkem? Evet. Yani burunla ne yaparak? Evet, koklayarak. Peki, yemeğin başına oturdunuz, yemeği yediniz, yemeğin çok lezzetli olduğunu anladınız. Sizce bunu hangi organımız sayesinde anlarız?
Ağzımız, dilimiz.
Ağzımız, dilimiz. Evet, yani ne yaparak?
Tadarak.
Evet, tadına bakarak anlarız.
Evet.
Dilimizi kullanırız. Peki sınıfta oturuyoruz, ders işliyoruz. Bir uçak geçiyor, uçağın sesini duyuyoruz. Uçağı görmüyoruz ama yukarıdan geçtiğini anlıyoruz.
Nasıl? Evet.
Nasıl anlıyoruz? Şevval? Evet. Evet, duyarak anlıyoruz. Peki terlediniz, top oynadınız, etkinlik yaptınız, eve gittiniz, duşa girdiniz. Neden yıkanıyoruz biz? Kirli olmamak için, kirlenmememiz için, deri sağlığımızı korumamız için. Evet. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz 5 duyumuz. 5 duyumuz ve 5 duyu organımız vardır. Duyu organlarımız burun, koklamamızı sağlar, nefes almamızı sağlar. Aynı zamanda yemeğin kokusunu veya bulunduğumuz ortamın kokusunu almamızı sağlar. Derimiz var. Bu da dokunma duyusu organımızdır. Cisimlerin sert, yumuşak, pürüzlü veya pürüzsüz olduğunu anlamak için deriye başvuruyoruz. Dokunarak, ellerimizle temas ederek. Dilimiz var. Tat alma duyusu organımız. Acı, tatlı, ekşi, tuzlu gibi farklı besinlerin veya yememiz gereken, yemememiz gereken şeyleri bize algılamamızı sağlayan organımızdır dilimiz. Kulağımız işitme duyusu organımızdır. Çevremizdeki sesleri algılamamızı sağlar. Çevremizde bize yaklaşan tehditlerin gürültüsünü veya uzaklaşmasını anladığımız, bunu fark etmemizi sağlayan organımızdır. Gözlerimiz de görme duyusu organımızdır. Çevremizdeki yolları veya direkt çevremizi fark edebilmemizi sağlayan duyu organımızdır. Şimdi hep beraber kısa bir etkinlik yapacağız. Farklı farklı. Bir arkadaşımızı buraya alacağım. Gelmek isteyen gönüllü bir arkadaşımız. Ceren, buyurun.
Şimdi Ceren. Hı? Otur. Şimdi senden gözlerini kapatmanı isteyeceğim ve şişe kapaklarını hangi şişenin kapağı hangisine uygunsa yerleştirmeni isteyeceğim.
Ama biri gözümü kapatsa.
Ben de şişe... Hayır, dur bir saniye şeyi alabilir miyim?
Maske değil mi öğretmenim o?
Evet, maskeyi göz kapatmak için kullanacağız.
Dokunayım mı?
Şimdi istersen şişelere bir dokun. Ben şişeler devrilmesin diye sana yardımcı olacağım. Şişelerin ağzına bak.
Tamam.
Şimdi kutunun içerisinden dokunarak şöyle.
Bu bir.
Evet.
Bu iki.
Evet.
Bu da üç.
Evet. Aferin. Peki Ceren, alkışlayalım arkadaşlar.
Evet.
Şimdi maskeyi alalım. Peki Ceren, sence gözün kapalıyken hangi duyun, hangi organın sayesinde şişelerin kapaklarının yerini bulur?
Ellerim öğretmenim.
Ellerin. Yani
Yani elim.
Derin.
elinle ne yaparak şişelerin kapaklarını yerleştirdin?
Dokundum, hissederek.
Evet. Evet. Aferin Ceren. Yerine geçebilirsin. Bravo. Şimdi bir öğrenci alacağım yine tahtaya. Bir arkadaşınız gelecek yanınıza. Tahtaya gelmek isteyen var mı? Toprak.
Öğretmenim canımız çekti onlardan. Niye vuruyorsun toprak kafama? Öğretmenim toprak kafama vurdu.
Şimdi Toprak arkadaşımız.
Toprak kafama vurdu giderken.
Toprak.
Özür dile toprak benden.
Özür dilerim öğretmenim.
Niye arkadaşını kafasına vuruyorsun?
Arkadaşım.
Toprak arkadaşımız arkasını dönüyor size. İçinizden birinin hayvan sesini çıkarmasını isteyeceğim. Ve
Aa!
Toprak arkadaşımız sesin kimden geldiğini anlamaya çalışacak ve hayvanın sesini söyleyecek. Ama sesi çıkartacak arkadaşımız kendi sesini belli etmemeye çalışsın. Amacımız toprağın sizi tanımaması.
Tek erkek olunca.
Berat mi acaba?
<laughs>
Görkem mi acaba?
Ceren bence.
Hayır. Bilemedi öğretmenim.
Biraz daha yüksek sesle alalım. Ayşegül de olabilir.
Şirvan bence o zaman.
Evet.
Doğru bildin Toprak.
Peki Toprakçığım,
Bir kere daha mı?
arkan dönükken hangi hayvanın sesi olduğunu söyleyebilir misin?
Kediydi sanırım.
Evet.
Evet.
Arkan dönükken hangi hayvanın sesi olduğunu anlayıp, kimden geldiğini anlayıp ve gözlerin kapalı göremiyorsun.
Evet.
Nasıl fark ettin bu durumu? Hangi duyu organınla?
Duyarak. Kulaklarımla.
Evet.
Evet.
Aferin. Toprağa bir alkış alalım.
Alkış.
Şimdi
Hocam bir kere daha yapalım öğretmenim. Bir kere daha.
daha sonra yine yaparız beraber.
Tamam öğretmenim. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz öğretmenim?
Susadım. Sizin suluğunuz var zaten. Şimdi arkadaşlar 3 kişi alacağım tahtaya.
Oo.
Sen gelirsen çıkarız.
Tamam hadi.
Ne için hocam?
Biz geliyoruz öğretmenim.
Ne işi sürpriz.
Öğretmenim biz geliyoruz. Biz geliyoruz.
Tamam.
Ayağıma basma.
Dilan arkadaşımız.
Bizi çeker misin?
Gel.
Hocam 3 kişi dediniz. Ben de geliyorum.
Tamam sen de gel.
Sen de gelsen ya.
Telefonu şunları.
Öğretmenim ben de istiyorum.
Şimdi Şivan arkadaşımız gelsin yanımıza.
Ben de.
Lütfen. Tamam sen de gel Görkem.
Maşallah hepimiz geldik tahtaya.
Şimdi arkadaşlar herkes
Öğretmenim bize değişik şey yaptı.
gözlerini kapatıyor.
İçlerinden biri yapsın.
Öğretmenim ben gidiyorum.
Evet tamam. Ayşegül yapsın o zaman.
Aynen.
Ayşegül güzel yapar bunu.
Biraz.
Sen de gel Şirvan, gitme gel gel buraya Şirvan. Nereye gidiyorsun sen
Gel.
Ne yapacağım?
bakalım?
Şimdi arkadaşlar siz gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ayşegül arkadaşımız size farklı farklı meyve.
Yedirecek bize.
Önce koklayacaksınız, sonra tadına bakacaksınız.
Ayşegül bana üzüm yedi.
Bazılarınıza ekşi, bazılarınıza ekşi, bazılarınıza tatlı.
Kuru kuruya oturmayayım.
Herkes gözlerini kapatsın.
Tamam. Tamam öğretmenim.
Hocam ben kuru kuruya yerime otururum ama yani. Bilsem yeme içmeye çıkarım.
Kapattınız mı arkadaşlar?
Kapattım.
Lütfen herkes kapatsın.
Kapattım. Vallahi kapattım. Kapattım.
Çapraz yapalım orasını.
Evet.
Aynen. Önce istersen kokla Ayşegül arkadaşlarımıza.
Tamam. Önce koklatıyorum.
Kimse, herkes yorumunu kendine saklasın.
Benim burnum keskindir öğretmenim. Hemen tadından.
Tahminini aklında tutsun herkes.
Hemen tadım. Aa, bildim. Tamam bildim.
Herkes kokladı mı?
Evet. Şimdi
Aklında değil mi?
Evet öğretmenim.
abi mi?
Şimdi herkese farklı tadını sanki <laughs> yalan daha iyi.
Bu iş bizde.
Yani.
Yiyorum. Buyurun.
Hayır, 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 hayır. Önce şey, bunlardan.
Tamam, bir dakika.
Şirvan'a da biraz başlatayım.
Şirvan gözleri kapalı.
Bunu istiyorum Ayşegül. Heh.
Herkese aynısını vereceksin önce.
Tamam, onu koy kenara. Şöyle peçetenin üstüne koy.
Canım çekti vallahi, hadi artık vallahi.
Sena'ya tattıralım.
Aç aç.
Tamam.
Aha farklı.
Ayağa tattıralım.
Neden?
Öğretmenim bu çok ekşi.
Şimdi arkadaşlar.
Hayır, ağzım bulandı.
Öğretmenim gözümüzü açabilir miyiz?
Biraz daha. Hayır, şimdi değil.
Ay, bu çok ekşiydi.
Şimdi arkadaş, Ayşegül arkadaşınız size yine bir şeyler koklatacak. Bir meyve daha. Herkes koklasın.
Koku
Koku alamayabilirsiniz. Herkes bir koklasın önce.
Bu neydi?
Ay bu ne?
Şimdi tadım yaptırabilirsin Ayşegül. Onu değil. Onu. Tamam, istediğini ye.
Gerçekten o neydi ya? Bu muydu az önceki? Evet.
Evet.
Tamam, verin.
Evet, şimdi arkadaşlar gözünüzü açın. İlk önce yediğiniz ekşi miydi, tatlı mıydı, neydi, kokusu neydi?
Ekşiydi hocam, limon.
İlk yediğiniz ekşi miydi? Herkesinki ekşi miydi?
Ekşiydi. Evet öğretmenim, çok ekşi.
Evet öğretmenim, dudaklarım yandı.
Yandı.
Evet, evet.
Güzel değildi tadı.
Neydi peki o yediğiniz?
Limon.
Limon.
Evet, aferin. Peki sonradan kokladığınız, yediğiniz şey nasıldı? Tatlı mıydı, ekşi miydi, tuzlu muydu?
Çok tatlıydı.
Tatlıydı.
Tatlıydı, kokusunu alamadım hocam.
Kokusunu alamadınız.
Ben de
Kokusu yoktu öğretmenim.
Demek ki kokusunun yoğunluğu azmış.
Evet, bir kokusu yoktu öğretmenim.
Evet.
Evet.
Üzümdü.
Üzümdü.
Evet, aferin arkadaşlar. Yerinize geçebilirsiniz. Bir alkış alalım. Çocuklara.
Gözüm Teşekkürler. Ay çok komik. Elma meyve tabağını buraya alabilir miyiz?
Şimdi arkadaşlar, duyu organlarımızı tanıttık. Üzerine etkinlik yaptık. Peki bu 5 duyu organımızdan olmasa da olur dediğiniz var mı?
Hayır.
Var hocam.
Yok öğretmenim.
Şirvan?
Koku olmasa da yaşayabilirim ben.
Hayır.
Peki güzel yemeklerin kokusunu nasıl alacaksın o zaman?
Yaşamaz. Teşekkür ederim. Öğretmenim.
Veya pis bir ortamda bulunduğunun kokusunu nasıl alacaksın?
İşte alamazsak daha güzel olur.
İşte alıyoruz, kokladığımız için alıyoruz. Eğer koku yetimizi kaybedersek pis kokuları alamayız ve zehirlenebiliriz bu durumda.
Yani doğru.
Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, şu an aramızda olmasa da dışarıda tanışabileceğiniz, görebileceğiniz, karşılaşabileceğiniz görme engelli, işitme engelli arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımıza her zaman yardımcı olmaya çalışmalıyız. Örneğin işitme engelli bireyler için Onlara işaret diliyle,
Beden diliyle.
beden diliyle cevaplar verebiliriz. Yani onlarla o şekilde konuşmaya çalışabiliriz, diyalog kurabiliriz. Görme engelli bireylerle atıyorum sokakta yürüyorsunuz, karşıdan karşıya bir görme engelli birey geçmeye çalışıyor, ona yardımcı olabilirsiniz. Lütfen bu konularda dikkatli olalım. Hoşgörü ve saygıyla karşılayalım arkadaşlarımızı. Şimdi yine küçük bir etkinliğimiz var. Özetleme ve pekiştirme amaçlı sizin için hazırladığım. Tahtaya size bilmeceler yazacağım. Bu bilmeceleri tek tek söyleyeceksiniz. Ve boş bir yüzümüz olacak tahtada. Herkes bulduğu 5 duyu organının bilmecesini kim hangisini bulursa o boş yüze gelip onu çizecek. Atıyorum burun. Gelecek ve burun çizecek.
Tamam öğretmenim, olur, anladık.
Şöyle yüzümüzü çizelim. Herkes görebiliyor mu?
Evet.
Ha.
Şimdi okumak isteyen arkadaşımız var mı?
Göz.
Ben okurum öğretmenim.
Okuyup ve yanıtlayacak bir arkadaşımız. Ayşegül.
Önce okuyorum.
Evet.
Benim iki pencerem var.
Hı hı.
Etrafı etten duvar. Her gün erkenden açarım.
Hı hı.
Gece olunca kaparım. Göz.
Ne olabilir? Aferin.
Göz.
Gel. Şimdi göz çiz.
Çiz.
Göz mü çizeceğim?
Evet.
İki tane.
Yüzümüze göz ekliyoruz.
Kaş değil mi?
Hayır. Kaşı, saçı, deriyi bulan arkadaşımız ekleyecek.
Tamam.
Çünkü deriyi burada çizemeyebiliriz. O yüzden deri emsalinde saç, kaş, bıyık tarzı şeyler ekleyebilirsiniz. Ve uzun saçlı bir kız da olabilir bu.
Tamam.
Ayşegül.
Güzel çizdim ama gözü.
Yazmak yerine sorsana.
Ha, tamam.
Zaman.
Fırın içinde kürek. Fırın içinde kürek. Ne olabilir sizce arkadaşlar?
Ama bunu ben çizemem. O yüzden.
Fırın içinde.
Şevval?
İşte
Dil. Evet, doğru.
Ağza çizdim mi? Dili uzat.
Yani bir ağız çiz.
Dili uzat.
değil o zaman.
Yuvarlak bir dil çiz. Sembolik olsun yeter. Aynen öyle. Çok güzel çizdin mesela. Teşekkür ederiz.
Küçük çizdim ağzını.
Bakalım biz de.
Uçurum üstünde iki delikli kapı.
Uçurum üstünde iki delikli kapı.
Burun. Evet. Derencim söz almadan konuşma lütfen.
Şirvan ne yiyorsun bize vermiyorsun?
Kim Görkem.
Aa.
Aferin şimdi.
Ne o?
Çok haklısın.
Öğretmen.
Önce o söyledi. Evet, delikleri nerede Şirvan? Delik çizmeyi unuttum.
Ben harikayım.
Kızım daha iyi.
Üzüm verdi Şirvan bize.
Tamam, şimdi diğerini de söylüyoruz. Zarar görür fazla kalırsak güneşin altında, en değerli giysisidir vücudumuzun aslında.
Hmm.
Görkem. Evet. Saç çizebilirsin, kaş çizebilirsin.
Kaş çiz.
Tamam, kirpik de olur.
Hmm.
Hepsini çizdik öğretmenim.
Niye öyle kirpik çizdin? Kakül, kakül de yap.
Tamam, yeterli. Teşekkür ederim Görkem. Lütfen yerine alalım seni. Sonuncusu.
Ne kaldı?
İki kaşık duvara yapışık.
Kulak.
Kulak.
Söz hakkı almadan cevap verdiniz ama.
Hmm.
Şirvan.
Ama Şirvan kalktı ama öğretmenim.
Gel Şirvan. İlk Şirvan parmak kaldırdı.
İlk biz söyledik.
Teşekkür ederim Şirvan.
Evet.
Sonra sen niye koymadın?
<laughs> Video çekiyorum.
Haksızlık bu hocam.
Evet arkadaşlar, konumuz bu kadardı.
Ayşegül haksız.
Gelecek ders devam edeceğiz. Sizlere evde konuyu pekiştirme amaçlı çalışma kağıtları vereceğim. Herkes ödevini yapıp öyle geliyor. Kontrol edeceğim bir dahaki derste. Evet, evde yapalım.
Teşekkürler.